Görecekler, görecekler.
Böyle yerleşmiş bir kere.
Almış kabul etmiş. Yok çare.
Hele insan sevince
Neler yapmaz sevgi için.
nelerden vazgeçmez.
Bazen sevgiyle ölersin bir aşkın bedeline.
Bazen de başka şeyler.
Yoruldum ya. Hadi oturalım kızım ya, enerjimizi atalım biraz.
Her şey hazır ama.
Oh, güzel oldu. Ay çok güzel oldu, yorulduk. Ay çalgıcılar nerede kaldı ya? Gecikti galiba.
Perihan kız nişanlın nerede?
Ay ne bileyim kız, bilmiyorum ya.
Ay ben biraz önce Hans eniştemi tuvalete giderken gördüm.
Tamam o zaman.
Tamam.
Sünnetçi daha gelmedi.
Gelir anam gelir. Daha iki tane sünneti varmış kız adamcağızın.
Ayol bizimkisi en mühimi. Çocuk kırk üç yaşında.
Ay Fahriye abla, eniştem sünnet olurken biz de seyredeceğiz değil mi?
Daha neler kız, ben bile bakmayacağım.
Sonra bakacak. Ağlamaymış düşünce.
Hayri!
Ay ne var baba?
Hayri kızım neredesin?
Ne var baba?
Hans Bey oğlum nerede?
Tuvaletteymiş baba, niye telaşlanıyorsun?
He, o zaman hanendelere söyleyeyim de sazendelere yanına gitsinler.
Tamam sen git onlara bir içki veriver bakalım.
Yo vermem, onlar içki diyor, sakın diyor, bir şeyler yapıyorlar sonra, olmaz.
Necmi Bey amca, ne olur müzisyenler buraya gelsin.
Evet ya biraz müzik seyredelim şöyle.
Evet.
Ya müzik müzik olmadan da böyle şeyler yapıyor.
Baba.
Dur ben anneni alayım da geleyim.
Hadi hadi hadi. Kızlar çok istiyor.
Nine! Nine!
Hazırla sevgilimi bekleyin değil mi?
Tamam şekerim, çaldır sen de.
Ay Erol'u düşünüyorsun değil mi kız?
Evet.
İnşallah sizin düğününüze de geliriz.
Ay manyak Erol çoktan sünnet oldu.
Kızım biz de nikahınıza geliriz herhalde.
Ay inşallah abimler çocuğu döve döve geber- gebertmezlerse evleneceğiz inşallah.
Aman senin abin nerede? Mahallemizde iki çift laf ediyorsunuz diye pataküte dövüyorlar çocuğu ya.
Ee kızım, Burası Almanya mı? Burada gezip tozmak yasak.
Evet. Hiç tanışmadan, görüşmeden evlendiriyorlar. Ondan sonra doğru mahkeme. Ayol bir çift pabuç alırken bile kırk kere giyip çıkarıp deniyoruz ayol.
Hayri abla çok şanslı.
E kızım, bizim Almanya'da her bir şey serbest. Burada flört bile yasak.
Flört ne kız?
Ay onu bilmeyecek ne var? Alaman kavalı.
Alaman kavalı mı?
Geldi.
Ne yapıyorsunuz burada bakalım?
Oynayalım.
Göbek atıyoruz.
Göbek atıyor. Nasıl atılıyor göbek? Ama ben, ben yapamıyorum ya.
İşte böyle atılıyor.
Yapam.
Böyle.
Allah! Bu ne? Lan!
Böyle.
Kesin ne yapıyorsunuz ya?
Göbek atıyoruz işte Serdar.
Ne yapıyorsunuz? Göbek burada, burada olmaz. Göbek burada var. Burada başka bir şey var ya.
Ne varmış orada?
Burada göbek yok. Allah Allah ya. Zaten burada gelmiş, burada vuruluyor. O da gelmiş, burada vuruluyor. Zaten canım sıkılmış.
Hans, herkes eğlenirken was ist das? Ne düşünüyorsun? Bir şeyin mi var?
Ya bir şeyim var. Ne zaman sünnet oluyorum, yarım şeyim oluyor.
Ama bunları Hamburg'da konuşmuştuk Hans.
Biliyorum canım, ne bileyim.
Ben de seni seviyorum. Ay, güzel.
Ne güzel yakışmış Sultan Süleyman oldum. Bak ne güzel fare.
Aa, ne fare?
Yok fare burada, fare burada.
Ay enişteciğim. Ahire.
Fakir. Fakir diye, fakir diyeceğim. Şimdi ben Müslüman oluyor, oluyor sünnet. Olmuyor sünnet, olmuyor mu sünnet?
Bunları daha önce konuşmuştuk. Kesilecek.
Kesinlikle.
Mutlaka kesilecek.
Bu bir şart.
Şart.
Mutlaka bir kısmı gidiyor. Peki ne yapalım?
Allah Allah! Bismillah!
Sünnetçi Bey de geldi.
Vay efendim vay! Maşallah! Maşallah!
Adam benim yasakımı yine saklıyor.
Efendim yazınıza değil, yaşınıza diyorum maşallah.
Oh!
Bu ne ya Allah'ım ya Rabbim ya ya.
Bu adam görmüyor koca sandalye. Nasıl görecek benim sandalye?
Her gün kesilecek. Her gün.
Küçük hanım affedersiniz, biraz alkol var mıydı acaba?
Tuvalet ispirtosu olur muydu?
Niye be? Daha o kadar düşmedik ya. Vodka yok mu vodka?
Ay ben de takımları silecektim zannetmiştim de.
Takımlar mı? Yahu acelemiz ne ya? Dur bakalım daha buradayız. Acelemiz ne? Takımlar da yerinde duruyor, bir yere gitmiyor. Onlara sonra bakacağız. <laughs>
Sevda! Sevdacığım!
Efendim geldim.
Gel canım gel. Sünnetçi Bey'e vodka getirir misin hayatım?
Vodkanız limonlu mu buz mu?
Az az bu vodka bossun.
Anlayamadım efendim.
Az az bu vodka bossun, vodka bossun.
Ay ben gene anlayamadım.
Aslimon, asbus, vodka, bolos.
Ay bu şeymiş.
Maşallah, Türkçe ana dil gibi konuşuyorsunuz.
Hani diyorum başlamadan önce biraz kafayı çekelim, neşemizi bulalım. Malum işimiz büyük.
Malum işimiz büyük, Allah hepimize kolay gelsin.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Na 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 na.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na.
Oo! Was?
Na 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 na.
Oo! Aa! Bu adamların diye bak, şoför gece kokuyor.
Allah, benim hanımın bir abisi doktor, öbür abisi marangoz. Hep bunların çantalarını birbirine karıştırır. Şimdi de benim çantayla marangozun çantasını karıştırmış benim aptal karı.
Allah.
Allah! Allah! Marangoz aldı benim çantayı gitti gardırop tamirine. <laughs>
Sizin orada gardırop bir şey olmuyor ama bu da bana biraz yazık oluyor.
Of! Of! Delirttin beni Amerika!
Ya bu adamda biraz sinir var.
E kolay mı anam? Her gün şeylerle uğraşacak.
Ne sinir?
Adam
Ondan ya.
Ya kardeşim burama kadar geldi ya. Bütün terslikler, bütün belalar benim yüzümden. Bak şimdi bak ya bak. Ulan bu ayı gibi herif. Bu yaşına kadar niye sünnet olmamış?
Canım, Almanya'da sünnet aleti yok ki.
Öyle mi?
Almanya'da ayıra sünnet olmuyor kardeşim.
Ha, sizi onun için mi buraya gönderdiler?
Onun için burada bulunuyor.
Alman mı bu?
Evet, Alman ama muntazaman Türkçe biliyor.
Yapma ya. Söyle bakayım neler biliyorsun sen?
Muntasaman.
E başka?
Muntasaman biliyorum.
Bir de en son?
Muntasaman biliyorum.
Ulan öğrene öğrene başka bir şey öğrenemedin mi be? Muntazaman, muntazaman.
Muntasaman bir şey bilmiyorum. Ama muntasaman her şey anlıyorum ama az söyleyebiliyorum.
Ha, peki bakalım. Ee?
Adını merak etmiyor musunuz sünnet, çocuk, sünnet çocuğunu?
Merak etmez olmaz mıyım ya? Neydi bunun adı bakayım?
Hans.
<laughs> Vay Hanzo, ne haber lan?
Valla ne olsun anam be, iyilik sağlık.
Ha, birazdan sünnet olacaksın. Korkuyor musun?
Birkaç tane sünnet oluyorum, eh, korkmuyorum.
Nasıl korkmazsın ya?
Sünnet Mini operasyon.
Ne? Nasıl operasyon?
Mini operasyon.
Yapma ya, yani basit iş ha. Ulan ben şimdi gösteririm sana. Zahmet ederim. Teşekkür oldu.
Adam konuştuğu gibi kesiyorsa yandık.
Evet, şimdi minik bir deneme yapıyoruz korkup korkmadığınızı anlamak için. Hazır mısınız?
Hazırım.
Ya!
Ne yapıyorsun adam? Bana makasa saldırıyor. Nerede bulmuş bu adam?
Babam bulmuş.
Ay senin babanın içine diyeyim ya. O adamda adalet yok be.
Niye lan?
Hakikaten bir makasına bakalım.
Ne yapacaksın sen lan makası?
Ben de kendimi müdafaa edeyim.
Olur mu öyle şey? Kesecek olan benim, kesilecek olan sensin.
Ya!
Ha, ne korkuyorsun ya bu kadar? Bir şaka yapıyorsun sana.
Korktum, ödüm çıktı ya.
Aa, korkma korkma, şaka bunlar şaka.
Aa, böyle şaka olmasa böyle şaka.
Bu kadarcık makastan korkulur mu ya? Allah Allah. Sen yakında erkek olacaksın oğlum.
Ben şimdi nasıl olayım?
Ne?
Ben şimdi de erkekim.
Ya oğlum sen şimdi yarım erkeksin, yarım. Kesilince tam erkek olacaksın.
Nein, ben şimdi tam erkekim. Ne zaman kesiliyor yarım.
Hayır hayır, sen şimdi yarım erkeksin. Kesilecek tam erkek olacaksın.
Hayır, ben şimdi tam erkekim. Ne zaman kesiliyor?
Ne oldu? Rengin soldu.
Sen sabunla mı kesiyorsun?
Evet.
Sabunla olmaz oğlum.
Nasıl olacak?
Ucundan açık.
Nasıl nasıl?
Sabunla olmaz oğlum.
Eee?
Ucundan açık.
Niye lan?
O bana lazım mı?
Allah ya Allah. Ya bırak Hamza Allah aşkına, sen bunları anlamazsın ya. Bu uzun mesele.
Ben anladım bunu. Bu uzun mesele.
Uzun mesele bu.
Uzun mesele. Ne zaman kesiliyor? Kısmız. Sabunu kesiyorsun ama mesele. <laughs>
Hans.
Efendim canım.
Ben gideyim artık.
Neden gitmek yapıyorsun?
E canım siz erkek erkeğe konuşuyorsunuz ya.
Erkek erkek başka şey konuşuyor.
Ya kadın haklı, kadın haklı. O çıksın gitsin, bu konuya kadın giremez zaten.
Nerede kadın giremiyor? Kadın her konu girebilir, her şeyi konuşabilir.
Hadi canım bekleyin beni.
Canım.
Affedersin.
Estağfurullah.
Eee Hamza Bey biraderim. Kaldık baş başa.
Kaldık başlık başına biraderim ya.
Eee söyle bakalım ne var ne yok.
Valla ne olsun işte, kestirip gidiyoruz.
Ya bak moralini bozma. Ben sana bir ağız nasihatı vereyim. Anladığım kadarıyla sen sünnetten sonra bu kadınla evleneceksin.
Ya seviyorum.
Ya bak seviyorum seviyorum diyorsun ama öyle fazla yüz verme. Alt tarafı kadın işte.
Yalnız alt taraf kadın.
Nasıl?
Üst taraf erkek oluyor.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Ben kandırıldım mı?
Ya niye kandırıldı sen?
Hayır ya, kadın adam mı? Kadın adam mı?
Allah'ım yarabbim ya, öyle değil kardeşim, öyle değil. Ya fazla yüz verme diyorum. Alt tarafı kadın. Gördüğün yerde vur kafayı gitsin aşağı.
Kadın kafa vuruyor.
Hayır. Kadın kafa vurmuyor. Sen vuruyorsun kafayı.
Ben de onu diyorum, sen kadın kafa vuruyor.
Heh, kadın iniyor aşağı.
Ne de kadın kendi kendine inemiyor maaş.
Yahu merdivenden inmiyor, delirtme adamı be.
E nerede yemek yapıyor kadın?
Ya kadına vuruyorsun kafayı, kadın yere düşüyor, bayılıyor.
Ha bayıltma kafası vuruyorsun.
Ha, evet.
Allah Allah.
Ya.
Sizden narkoz yok mu?
Ya Manocuğum bak. Dayak cennetten çıkmadır demiş büyüklerimiz. Sen beni dinle ya.
Dinliyorum.
Arada bir kadını döveceksin.
Ha kadın dövüyorsun.
Evet, anladın nihayet.
Şapka.
Niye?
Şapka siz. Bak kadın dövmek, ne zaman bir kadın görmek var, üf anam ölmek demek var.
Kardeşim yahu bak bizde adetler böyle ya. Adetler böyle, ne yapalım? Ha bir de nikahtan önce kadınla erkeğin fazla samimi olması yasak.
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 Kim koymuş bu yasak?
Biz koyuyoruz o yasak.
Dunkov.
Ne? Niye?
Siz koyuyor bu yasak. Sonra Zifos gece neler oluyor?
E geceliğin kim geliyor ya?
Zifos gece neler oluyor?
Ulan Zifos kim be?
Sen bilmiyorsun Zifos gece kadın erkek aynı damat kaldı.
Ha, Allah iyiliğini versin. Zifaf gecesi.
Ha, Zifos gece.
Ha, zifaf gecesi.
İşte kadın ceket almış, adam senin gibi biraz manyak.
He?
Kadın ters bir laf söylüyor, adam çekiyor makası, kadın on sekiz yerinden makas.
Ulan Alman! Sen bana manyak diyemezsin. Seni tutar boynundan çarpılarak keserim vallahi.
Boynundan çatalarak olmaz oğlum.
E nasıl olacak?
Ucundan acık.
Ulan Alman! Yedin sen şimdi ayvayı. Seni gidi Alman. Sen Almansın değil mi?
Ya Almanım.
Siz Almanlar bir zamanlar bize, bize koymuştunuz değil mi canım?
Nein, hatırlamıyorum. Size nerede koymuştum?
İntikam! İntikam! Şimdi gösteririm ben sana lan. Gel lan buraya!
Hayır, aa, istemiyorum.
Gel lan buraya! Gel lan buraya!
Hayır, hayır.
Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya! Attı kafamın tası. Hemen bastım makası. Dipten budadım Hans'ı.
Gelin hanım ayvayı yedi.
Haydi be yorulduk be anam. Madem kesim oldu dipten, on beş dakika mola hepten.